Ne örüyorsun lan Yakup Baba? Aleykümselam. Yavuz hoş geldin. Kaan'cım hoş geldin. Aleykümselam. Mehmet'cim hoş geldin. Aleykümselam. Hasan Zehir aleykümselam hoş geldin. Şu anda neredeyim biliyor musunuz? İş yerindeyim. Ya. Şantiyedeyim. O aleykümselam. Roblox hoş geldin. Ne habersiniz? Keyifler nasıl gençler? Orman mı? Yok lan. İş yerindeyim oğlum. Parmağım kanadı. Yasemin hoş geldin. Ne yapıyorsun abi? Kahvaltı mı yapıyorsun? Ne yapsın garip ya? Konserve yemek yiyor. Heh. Usta Şükür benim. Usta Şükür ban. Ya seninki ban değildi. Ban değildi. Seninki yanlışlıkla olan bir şeydi. Hata. E anlatın bakayım. Keyifler nasıl? Okullar, okullar ne zaman açılıyor? Bu küçüklerden ne zaman kurtulacağız?
Şu anda sürpriz yayın yaptık. İyi abi, senin keyfin nasıl? Valla benim keyfim iyi ya. Ne olsun? İş yerinde gayet e, moralim yerinde oluyor. Sağ ol Yasemin. Canım çekti. Ya bırak, neyi canın çekti? Oğlum kuru ekmek yok la. Abi kahvaltı yapıp geliyorum. Abi bugünü saymazsak üç gün var. Şimdi bu yayında olan herkes okula başlayacak mı? Hepiniz okula mı gideceksiniz? Kimler okula başlayacak şimdi üç gün sonra? Şimdi üç gün sonra okula başlayacaklar, bir, bir, bir tuşuna basın. Bir bakayım kaç tane okul kardeşimiz var. Ben başlıyorum. Vay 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 vay. Maalesef ama evet ama ben eğriyim. Yani bu ne demek oluyor? Bütün okul kardeşlerimden kurtuluyorum. Hepinizden kurtulacağım oğlum. Abi bir şey sorabilir miyim? Sor bakayım ne soracaksın? Abi dört gün sonra sekiz Eylül'de açılıyorum. Evet Yakup, sen de mi gideceksin oğlum? Senden de kurtulacağım. Çünkü şu yaz tatili boyunca yaşı genç olan bütün kardeşlerim bana çok çektirdi. Alayınızdan kurtulacağım oğlum. Benden de mi? Hepinizden lan, okula giden herkesten. Şöyle biraz kafa dinleyeceğim. Bak, örnek veriyorum. Erden Timur diye bir tane e, haysiyetsiz bir kardeşimiz var. Bak yazdığı soruya bak. Hocam erkekte problemi yaşıyorum. Kız arkadaşımla ayrılma noktasına geldik. Nasıl yolu izlemeliyim? Anladınız mı? İşte yaşı küçük olan kardeşlerimden bu yüzden e, hoşlanmıyorum. Yani dangalak gibi yazılar yazıyorlar. O yüzden ben istemiyorum yani bu tarz insanlar buraya gelsin. Onur, seni de atıyoruz oğlum. Çık dışarıya. Ben sizi banlamaktan zevk alıyorum. Merhaba Ferdi, hoş geldin. Nerede öbürü? Öbürünü de banlayalım. Abi sen okuma, onları engelle. Aynen değil mi? Doğru söylüyorsun. Oo Levo, hoş geldin.
Ne yapsın garip ya? Şu tipime bir baksanıza. Şantiyedeyim oğlum, yemek yiyorum. İbrahim aleykümselam. Mal. Bülent seni de banlıyorum oğlum. Tamam artık böyle oğlum. Herkes banlanacak. Kimsenin gözünün yaşına bakılmayacak. Hiç sıkıntı yok benden yana. Canımı da sıkmayacağım artık sizin için. Ferdi sen işe gitmiyor musun ya? Oğlum ben şurada bir yarım saat pauze molam vardı da onu da size sohbet edeyim diye açtım. Aleykümselam Mehmet, hoş geldin. Oğlum İbrahim alayınız mı işsizsiniz lan? Oğlum bu, bu dünyada tek işe giden ben miyim? Vay arkadaş, olacak iş mi ya? Ne? YouTube'yi de merhaba Rafa Silva. Abi beni okulda çok dövüyorlar, ne yapayım? Seni de atacağım, az kaldı. Daşak geçme benimle. Evet bu akşam inşallah vaka olacak. Hava güzel yani. Ben de yoldayım abi. Eyvallah. Şans eseri gördüm yayını. Ferdi işte misin evde misin? Yoldayım. Hey maşallah ya. Demek ki beden gücüyle tek çalışan ben varım burada. Kendime acıdım şimdi. Vaka derken ne derken ne abi? Akşamleyin ee, macera yayınımız var. Ne yazdı bu? Şöyle aptalları burada tutmayın ya. At gitsin şu seri. Artık herkese atacağız. Teşekkür ederim İbrahim. Gariban ne yesin? Konserve yiyor. Vallahi mı? Ferdi sen tır mı sürüyorsun? Oğlum kuru ekmek yiyorum ya. Gel gel gel. Gel buraya. Gel buraya gel buraya. Buraya gel otur buraya. Gel sen. Flamin sen de gel. Live oğlum gel kom. YouTube. Bak. Bu bizim Bulgaristanlı kardeş.
Ya.
Bu Bulgaristan. Bu da onun abisi. Bu da büyük Bulgaristan.
Şimdi ne yapıyoruz?
Bu çocuk, ben bunu evlat edindim. Bu benim evlatlık çocuk. Değil mi?
Ya.
Sen benim çocuk.
Ya. Sigara problem mi?
Yok yok hiç hiç canım benim. Ama ben baba yani.
Ya.
Babanın yanında vallahi tokat vurur bayıltırım seni. Gel buraya. <laughs> Ee, selam abi, afiyet olsun. Teşekkür ederim. Ferdi Tırcı mısın demiş. Aleykümselam, aleykümselam, aleykümselam. Ha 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 ha.
Kim bakıyor?
Sen anlıyor musun bu yazdığı?
Ya.
Ne yazıyor burada?
İşte selam olsun.
Selam aleyküm diyor.
Selam aleyküm.
Ha, selam aleyküm o.
Selam aleyküm.
O da yazmış, ne yazmış o?
Ha ha ha.
Ha, ne oluyor ha ha? Böyle yapıyor.
Oo, güzel olmuş ha. <laughs>
<laughs> Çok iyi adama benziyor. Bu mu? Bu çok güzeldir. Bu benim evlatlık ya. Ben bunun üvey babasıyım.
Teşekkür ederim.
Sana dedi çok iyi adam bu. Bak hemen tanıdı seni ha. Ama bilmiyor senin için nasıl şerefsiz. <laughs> Susayım değil mi? Ağzımı sıkı tutuyor. <laughs> Yok ya ne tırcısı. Aleykümselam. Ee, size selam verdi.
Adam da çok haka yapıyor.
Evet adam da ha ha yapıyor.
Seviniyor.
Anlat biz ne iş yapıyoruz?
İskele yapıyoruz.
He biraz konuş, ben de yemek yiyeyim. Sen biraz konuş böyle şuraya koy.
Hadi. Tamam.
Sohbet yap. De benim adım, anlat sen kendini. Sen kaç yaşında? Hepsi Türk iş bunlar.
Hı hı.
Şöyle koy buraya da. Seni de böyle güzelce de görsünler. Anlat. Benim, senin adın ne?
Ne?
Senin ismin ne?
Ne bu ismi?
What is your name?
Radustin.
Evet, this, this name is Radostin.
Radustin diyorum ya.
Ama biz bunu Türkçesi kısaca da biz buna Ramazan diyoruz.
Ramazan. Turkish.
Senin, evet, senin Türk isim ne?
Ramazan.
He, kim verdi bu isim?
Sen.
Ben verdim. Tamam, güzel. Sen kaç yaş?
Ee, yirmi, yirmi beş. yirmi beş.
yirmi beş. yirmi beş. yirmi beş yaşında bu. yirmi beş. Buna Türkçeyi ben öğrettim arkadaşlar.
Ya. Doğru konuşuyor abi.
Hı?
Afiyet olsun abi.
Sağ ol benim canım.
Ya.
Ne yazıyorlar? Senin moderatörlükler demiş. Abim aldıya sahte tel numara verdim diye.
Ne istiyorsun bunları?
Anlamadım. Sana diyor ki Bulgaristan'ın neresi?
Sliven. <clears throat> Sliven, Stara Zagora.
Ee, kolay gelsin. Şimdi arkadaşlar bu Türkçe yazı anlamıyor. Ona ben böyle konuşarak anlatıyorum. Çünkü Türkçeyi ben ona yeni öğretiyorum.
Hı hı.
Sana dedi ki selamünaleyküm abi.
Selam abi.
Good morning dedi.
Ya. Hello abi, hello.
Hatay'da yaşayan bayan var mı demiş. Evet bak şimdi ne yapıyoruz biliyor musun? Bu şimdi bu adam ne yapıyor biliyor musun? Kadın kari. Kadın kariyi ne yapıyor? Bunu böyle banlıyorsun. Atıyorsun. Nasıl diyorsun ki? Kalk siktir git buradan diyor.
Ya.
De bakayım. Kalk siktir.
Kas.
He.
Kaç sene burada. Haydi git.
Hadi git buradan.
Haydi git burada.
Sapık de.
Ee, sapık.
Sapık.
Kaç, kaç burada. Çabuk çabuk.
Çık buradan.
Çık.
Şerefsiz ya.
Evet bakalım kim ne yazmış. Nereli abi? Bulgaristanlı. Abi yanındaki abi ikna olursa onunla vakaya gider misin? Bu korkar. O diyor ki ee, Radostin'i al diyor. Git beraber bak böyle ghost var mı?
Nerede?
Evde.
Evde.
He, şato. Geleceksin mi? Adamlar seni istiyor.
Hmm.
Hmm.
Geliyorum tamam.
Gerçek mi? Bak söz verdin, geleceksin o zaman.
Ya. Geliyorum, no problem.
Nasıl geleceksin?
Bu bıçak. E,
Nasıl geleceksin?
nerede? Türkiye mi?
Yo bura.
Bura.
Ya.
Araba.
Var mı?
Var.
Nerede?
Ev parking.
Kim getirecek seni?
Başka adam. Poland.
Ama akşam.
Hmm.
Saat on.
On.
yirmi, eee, on.
Four.
on o'clock. Geleceksin mi?
Nerede?
Gideceğiz beraber.
Beraber ten o'clock bugün.
Ya. Ya. Ya bugün.
Tamam.
Ama şöyle yapalım. Sen bugün bu yayına gel bana akşam canlı yayın live.
Ya. Beraber gidiyoruz.
Sonra o video bitiyor. Sonra senin TikTok reklam yapıyoruz burada.
Hı hı.
Anlaştık mı? Bak.
Сделка yapıyoruz.
Şimdi biz buna anlaşma kontrat yapıyoruz. Bu akşam terk edilmiş vakaya Radostin'i götüreceğim. Kendisi dedi tamam ben geliyorum dedi. Siz de size de söz veriyor. Ama bak geleceksin ha. Adamlar seni bekliyor.
Geliyor mu? Ama, ama kim alıyor bana?
Sonra yapma zikzak. E, tramvay.
Tramvay.
Benim strat geleceğim, ben seni alacağım.
E, ben yok bu karta tramvay.
Gerek yok, gratis.
Aha gratis.
Ya. Hı.
No problem ha tramvay.
No. Ben sana e, lokasyon atacağım.
Ya.
Sen oraya bakacaksın, geleceksin hangi tramvay.
E, biliyorum. Messenger veriyorum.
Hı.
Location.
Aynen. Hayırlı olsun. Bir okuyalım ne yazacak görmüyorum.
Haydi sen yap bunu.
Seriyoz geleceksin mi? Tamam ben sana kal yaparım. Bakalım. Belki gelecek, belki gelmeyecek. Akşam görüşeceğiz. Hayırlı olsun. Hoş geldiniz bacılar. Phoenix hoş geldin. Yakup Orman yok. Akşam malikane var. Kusura bakma abi geç kaldım. Olsun sorun yok. Merhaba merhaba merhaba. Merhaba. Ne evi Orman abi? Ölür bu arkadaş korkudan. <laughs> Ben de öyle düşünüyorum. Ölür diye düşünüyorum.
Aleykümselam Yunus, hoş geldin. Hacer sana da merhaba. Size kalmış. İster beğenin, ister beğenmeyin. Bence gelmez. Bak bence gelmez. Çünkü bunda o gelecek göt yok. Ormana çıkak abi akşam. Çıkak ciğerim. Uslu durun burada. Gelmesin abi, başına bela olur. <laughs> Ben geleceğini zannetmiyorum ya. Bu arada bana Yunus Ayvaz lazım. Yunus Ayvaz'ı bana bulun bir zahmet. Ee, Yunus Ayvaz bana bir Instagram hesabı bıraksın eğer bu şeyimi duyuyorsa. Onunla konuşmam lazım yüz yüze. Yunus Ayvaz'a ulaşacak bir şey lazım. Buradan duyurulur. Ya. Salary? Yes. Today. Bir dakika bekleyin. Evet. Yazılarınızı okuyamıyorum ki. Ee, ben olayım mı? Abicin çıkarma büyüsü de yapsana akşam. Ee, selam aleykümselam Wings'in korkulu rüyası. Bizim Yunus abi mi? Komutan. Aynen, Yunus abiniz lazım bana. Onunla yüz yüze görüşmem gerekiyor. Çok korktum, ismini öyle koyunca havalı mı sanıyorsun? Selam abi, akşam kaçta yayın? Akşam ee, vallaha Türkiye'nin saatiyle herhalde on buçuk gibi olur. Ya da on gibi de olur ya. Şimdi arkadaşlar bakın size bir şey diyeceğim. Bu akşam ee, şöyle bir durum var. Dün bunu açıkladım zaten.
Dün bunu açıkladım. Bizim gideceğimiz malikane yıkılma kararı almış. Devlet tarafından çok fazla sıkıntılar yaşandığı için o evde kendi kendine yangınlar çıkıyor. Zaten yanan yerleri daha önce görmüştünüz. Ee, devlet artık orayı tamamen yıkma, yok etme kararı almış böyle olaylar yüzünden. Eğer ki biz gidene kadar hala duruyorsa gireceğiz. Durmuyorsa ben zaten fotoğraf, video çekeceğim. Ee, arabaya atlayıp direktman ormanda kaldığımız yere devam edeceğiz. Aynen, telefonu bozuk da Instagram'ı var beyefendinin. Instagram verebiliyor. İ- İşine geldiği zaman Instagram veriyor. İbrahim burada mısın İbrahim? Abi Didim'i biliyor musun? Didim'i biliyorum evet. Ay abi ünlü olmuşum. Anti hesabım var. Çok mutluymuş. Aynen kız, sen yanıma dur, daha çok ünlü olacaksın. Seni görmek içime sinmedi. Niye lan? Niye sinmedi beni? Yunus neredesin? Nerede? Bana Yunus lazım ya. Biriniz bir yazın bakayım. WhatsApp'tan falan bir yerden. Biriniz Yunus'a bir yazın WhatsApp'tan. Instagram'ını versin. Instagram'ı bana verin sonra. Yunus'un Instagram lazım. Yunus'la yüz yüze görüşmem gerekiyor. Hatta ee, Ferdi sen şu anda müsait misin? Müsaitsen seni bir iki dakika arayayım mı? Yayını zaten kapatacağım birazdan. İş, işe başlama saatim geldi. Konserve ekmek yiyorsun yenge gelsin. Aynen ya Mehmet Burak. Şu halime bir bak lan. Çubuk kraker gibi oldum ya. Vallahi diyorum bak. Konservelere düşecek adam mıydım oğlum ben? Tamam arkadaşlar, e, benim şöyle bir dokuz dakika sonra işe başlamam lazım. Alvin'i boş yere çağırma. Yakup seni de atarım kanaldan. Yapmayın böyle. Küçükleri çağırmayın buraya. Ben şimdilik yayını kapatıyorum. Tamam mı? Kendinize iyi bakın. Bu öylesine yayındı zaten. Böyle size bir selam vereyim diye açmıştım. Hadi Allah'a emanetsiniz. Akşam görüşürüz.